Merhaba arkadaşlar, çöpün kenarında bu güzel kızı gördüm. Önce bir düşündüm, eve götürsem mi götürmesem mi? Annemin devasal boyutta var biliyorsunuz. Ben getirmemiştim fide. Şöyle bir baktım, hani saksıyı da taşımak istemiyorum ama sökebilir miyim bir bakacağım arkadaşlar. Ona göre alıp fideleri kurtaracağım. Kurtarıp sizlerle paylaşacağım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün rüzgarlı ama rüzgar sizi aldatmasın. Hava şu anda kırk iki kırk üç derece. Teras inanılmaz sıcak. Gördünüz, çöp kenarında gördüm onu, kızçemi aldım ve orada saksısından çıkardım arkadaşlar. Çünkü saksıyı taşımam mümkün değildi. Zaten çok kalitesiz bir torf içerisindeydi. Belli ki bir iş yerine hediye gelmiş. Çünkü kurdeleli falandı böyle. Orada zaten fark ettiniz. Fakat daha sonra aslında çöpe atılmamış. Koyan kişiye teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten kenara düzgünce koymuş. Çöp arabaları geçti. Orada hatta yanımda e, geri dönüşüm için çöp toplayan bir abimiz vardı. O dahil kimse almıyor. Yani çöpün içerisine kimse atmıyor. Hani kurtarmak isteyen ya da almak isteyen biri olursa alınsın diye çöp kenarına bırakılan çiçekler oluyor. Aslında annemden ben bir dal getirdiğimi hatırladım. Komşuma vermiştim, köklendirmiştim. Bakımı ve üretimi videomu hemen yorumların başına koyuyorum. Annemin devasal boyutta zaten bir sürü var, çekmiştim. Ee, bitkimiz oldukça güzel bir bitki. Bence kurtarılabilir durumda. Bakın oldukça sağlıklı duruyor aslında. Sadece iç mekanda bırakılmış, sanki sulanmamış. Hani sonradan sulanmış ama kökler suyu almamış. Bir şekilde çok güneşe maruz kalmış. Yaprakları yanmış. Şu anda öyle düşünüyorum. Bu yüzden de şöyle onu onaracağım, tedavi edeceğim ve tekrar dikeceğim. Ee, şu şekilde arkadaşlar ölü yaprakları alıyorum. Eğer kopanlar varsa koparın, kopmuyorsa kesin. Ama bunlar artık o kadar ölmüş ki kopuyor. Mesela e, şunlar kopmayacak belli. Bunları keseceğim. Öncelikle ölü yapraklara fazla e, güç harcamasın diye kesiyoruz. Çünkü bunlar gerçekten artık hem yanmış hem de çok yıpranmışlar. Emin olun tekrar şu aralardan e, yeniden dallar ve filizler verecektir. Fotosentez için bunlar yeterli bence. Zaten gövde oldukça sağlıklı. Fakat kök budaması yapacağım birazcık. Çünkü köklerin uçları ölmüş artık. Suyu almama nedeni bu bence. Kök budaması yaparak bütün bitkilerde aslında yeni bir tazelenme yapabiliriz. Şu şekilde daha sonraki hallerinde sizlerle paylaşacağım. Aslında yetişkin bir bitki. Bunu buradan kesip köklendirebilirsiniz. Ama ben köklü bitki köklerinde sağlıklı gördüğüm için Sadece dikeceğim. Bu e, toprağın, bahçe toprağı karışık. İçinde her şey var arkadaşlar. Sukulent ve kaktüs toprağım, e, perlit, e, birazcık lav kırığı ama gördüğünüz gibi e, bahçe toprağı daha ağırlıkta. Çünkü bahçe toprağında çok güzel yetişiyor. Anneminki tamamen bahçe toprağında, hatta hiçbir şey yok sanırım. Biraz içinde yanmış hayvan gübrem de var. Şu e, bantlarından, aparatlarından onu kurtarıyorum. Hediye gelmiş tahmin ettiğimiz gibi bir yere ve oraya bırakılmış. Bir an görünce aslında e, benim e, annemde olmasına rağmen ben büyütmüyorum. Salonda çok yerim yok diye annem içeride büyütüyor. Çünkü kış dönemi içeri almamız gerekiyor. Anneminki hep içeride. Bir an alsam mı almasam mı çok düşündüm. Sonra hadi kurtarayım bunu dedim. E, birine veririm. Hani kendim büyütmek istemesem bile. Güzel büyürse de hatıra kalır. Yeni bir umudu simgelesin bu. Yeni hayatı simgelesin. Bence çok güzel gelişecek arkadaşlar. Aslında çok dayanıklı bir tür. Biliyorsunuz hepiniz. Bunların düz renkli olanları da var. Bu böyle renkli yapraklı, alacalı yapraklı olanı çok da güzel büyüyor. Şu şekilde toprağım nemli. Birazcık daha su vereceğim. Yeni toprağına adapte olma sürecinde şu an havalar da çok sıcak olduğu için içeri alacağım bunu. Demir'in odasına alacağım. Şu anda orada böyle filtrelenmiş sabah güneşi alacak. Orası hem böyle havadar da arkadaşlar. Havalı ortam seviyor çünkü. Bu şekilde artık böyle bakımını yaptık. Videoda küçük bir aksaklık yaşandı. İlaçlayacağımdan bahsediyordum. Bunu hatta ilaçlayacağım. Kendi sukulent ve kaktüslerime kullandığım e, unlu bit ve mantar ilacından e, ilaçlayacağım arkadaşlar. Ama şu anda herhangi bir hastalık görmedim. Sadece dediğim gibi e, güneş yanığı gibi aşırı ısı ve havasız ortamda kalmış gibi duruyor. Havalı ortamı koyacağım söylediğim gibi. E, ama iç mekanda şu an hava çok sıcak olduğu için ve bitkinin şok yaşamaması için eve gelen yeni bitkilerimizde de saksı değişimi yapıyoruz aslında ve e, bakım yapıyoruz. Ve hemen e, ortama alışması mümkün değil. Birkaç gün sürebiliyor bu. Özellikle yaz sıcaklarında alınan bitkiler ortama biraz daha geç alışabiliyor. Bu yüzden onu bir tık böyle serin bir yerde, havalı bir yerde içeride bırakacağım. İçeride gayet güzel olacağına inanıyorum. Toparlanacak. Toparlandıktan sonra da e, bu videoyu daha sonra bir iki ay sonra izlediğinizde yorumların başına bakarsanız zaten bitkimin son halini göreceksiniz. Biliyorsunuz hepsini sizlerle paylaşıyorum aşama aşama. Her şeyi paylaşıyorum. Önce yapıyorum, daha sonra size gösteriyorum arkadaşlar. Bakalım, umarım kurtulacak. Hatta şu tepedekini de kesmek istiyorum. Oradan da sürgün versin. Makasımız da artık tabii ölmüş. Böylece bakımlarını yaptık. Kökte hormon bezi arkadaşlar saksıdan çıkarınca aslında böyle direkt çıkardım ya. E, saksıyı çöpe attım tabii ki. O çünkü yani saksısına bile bakmadım neydi. Aslında baksam iyi olurdu.
E, ama o an öyle panikle e, o çöpe attım onu. Dibinde hormon bezi vardı. Yani bu bitkinin böyle ben çektiğimde hormon bezi tam saksının dibinde kaldı aslında. Onu alamadım çünkü yanımda küçük bir poşet vardı. Hani böyle toprakla çok uğraşamadım. Ev mesafem de süre de uzundu. Yürüyerek gidip geldiğim için. E, fakat hormon bezinden dolayı da bu hale gelmiş olabilir. Kökler gördüğünüz gibi ölmüştü. Böyle ölü ölüydü. İşte hormon bezini bitkilerden çıkarmamızın önemi bu. Bitki kocaman, aslında yetişkin bir bitki. E, seradan gelmiş, çok da iyi gelmiş ama saksısı değişmediği ve hormon bezi e, saksıda hala kaldığı için artık e, parçalanma noktasına gelse de kökleri de çürütmüştü. Bu yüzden de tabii ki iş yerlerinde e, bakamayabilirler, bilemeyebilirler, ilgileri de olmayabilir. Bu e, tamamen merak işi arkadaşlar. O yüzden ben e, onun da bitkinin bu hale gelmesinde etkili olduğuna inanıyorum. Belki hormon bezi yüzünden terk edildi. Eğer hormon bezi olmasaydı o saksısında yıllarca yaşayabilirdi ve böylece iş yerinde kalabilirdi. Ama zaten ortamı da uygun değilmiş. Hani hediye gelmiş ve bırakılmış arkadaşlar. Yine de böyle çöp kenarına bırakılabilir. Ben uygun görüyorum. Çok o, abes görmüyorum. Çünkü sonuçta çöpe atılmıyor. Oradan benim gibi geçen biri belki e, alabilir, onu büyütebilir, yeni bir hayat verebilir ona. O yüzden eğer böyle kenarlara, köşelere bakmak istemediğiniz, artık yorulduğunuz ya da hani evinizde istemediğiniz bir bitki varsa bırakabilirsiniz. Ben şu ana kadar hep verdim arkadaşlar ama verme şansım olmasaydı ben de bırakabilirdim. Yani aa neden çöp kenarına atıldı şu bu değil. Bakılmamıştır, öldü zannedilmiştir, bilinmiyordur, imkanlar yoktur, ilgi yoktur. O yüzden ilgisi olan biri onu görecektir zaten. Bakın geçiyordum oradan ve ilgim vardı. Bilgim de vardı birazcık, nacizane gördüm. Böyle arkadaşlar, havalar çok sıcak biliyorsunuz. Size bebeklerin şu halini göstereceğim. Aslında şöyle şunu alayım. Bebekleri soran arkadaşlarımız vardı. Bebeklerin durumu iyi arkadaşlar ama bazıları bakın mesela artık e, su alamamış. Kökler, alt kökler çürümüş. Üstten yeniden kök bile yapmış hatta. Gariplerim, çok sıcak hava. Bakın yaprakta minik minik yanıklar oluşmuş. Görüyor musunuz şunları? Aslında file arkasında biliyorsunuz, fileyi şu an topladık ama video çekmek için, fakat file arkasında olmasına rağmen yanıklar ulaşı, oluşabiliyor. Bunun en büyük nedeni sadece bu sıcak hava, rüzgar ama nasıl sıcak esiyor arkadaşlar. Şu an ter içerisinde kaldık. O yüzden bu yanık yaprakları böyle alabiliriz. Sonra sonbaharda zaten saksı değişimlerine başlayacağız. Hepsi sağlıklı olsun yeter. Yaprak yanması önemli değil. Onları tek tek alırız. Canımızı sıksa da yapacak bir şey yok. Sıcak hava, sıcak rüzgar maalesef e, korumada bile olsa yakabiliyor dostlar. Böyle bugünlük, umarım daha sonraki güzel halini sizlerle paylaşacağım. Hepinize sevgiler dostlar.